Başlayınca elimden bırakamıyorum. Çekirdek sevenlerin ortak cümlesi bu. Bazen televizyon karşısında, bazen parkta, bahçede. Gerçi ortalığı da kirletiyoruz ama milletçe keyifle tüketiyoruz kısacası. Çekirdeğin içindeki vitaminler kadar bir faydası daha çıktı ortaya. Meğer çekirdek çitlemek depresyon ve strese de iyi geliyormuş.
Bunlar beni yediği için çok stresliyim.
Yiyin abi.
Sadece strese değil, kalın bağırsak tembelliğine de iyi geliyor.
Neye iyi geliyor çekirdek?
Kalın bağırsak tembelliğine iyi geliyor.
Kalın bağırsak
yağ oranı ve dışındaki tuz da vücuttaki toksin maddeleri dışarıya atıyor.
Profesör gibi konuştunuz.
O da iyi geliyor.
Profesör gibi
Tamam mı? Çekirdek faydalı bir maddedir arkadaşlar. İyi.
Kimi her gün yiyor, kimi başlayınca bırakamıyor.
Evet, sürekli yiyorum ben. Çekirdeksiz olmuyor.
Bir yanda çay,
Bir yanda da çekirdek.
Dişe değdiği anda bağımlılık yaptığı kesin ve artık sağlık açısından faydası da.
Çekirdek hayatımızın her noktasında, parkta, bahçede, kahvede, her yerde. İşte gençler yan yanalar, çekirdeklerini almışlar, yemeye devam ediyorlar. Şöyle soralım, senin biraz canın sıkkın gibi.
Evet abi ya, sınav haftası, sınavlardan şey almak için çekirdek yiyorum, stresimi azaltmak için.
Çekirdek yiyor muyuz?
Ben yemiyorum baba.
Hiç.
Yok.
Niye?
Diş yok yine yiyeyim.
<laughs> Diş yok, çekirdek yemiyormuş.
O ayıklar yutar o.
Araştırmalar günde bir avuç çekirdek yemenin ya da diğer deyişle çitlemenin strese ve depresyona iyi geldiğini ortaya koyuyor.
Aa, ben de stresi azaltmak için yiyorum. Sevgilimden ayrıldım geçen hafta.
Bir alışkanlık yapıyor var ya. Of of of.
Ay çekirdeği karbonhidrat, protein, yağ, lif ve potasyum içeriyor. Diyetisyenler de daha çok fayda sağlaması için çiğ tüketmeyi öneriyor.
Yaş kaç?
28. Kaç? 28.
35 gösteriyorsun.
Kim, ben mi?
He.
Yanlış yazmışlar kim diyor.
Kabak çekirdeğinin faydası da saymakla bitmiyor. Özellikle fosfor ve çinko bakımından zengin olan bu besin depresyona da birebir.
Bu aralar çok kötü gidiyor hayat. Ama çekirdek gerçekten düzeltiyor abi.
Sınav stresleri filan.
Çekirdekle mi atlatıyorsun?
Çekirdekle atlatıyoruz abi.
İyi geliyor mu?
İyi geliyor.
Nasıl iyi geliyor?
Stresi azaltıyor.
Çekirdek.
Evet.
Doktora gitsen?
Gerek yok çekirdekle.
Çekirdek varken doktora gerek yok mu?
Yok abi, çekirdek alıyor bütün stresimizi.
Ne güzel. Aynen.